Düşünüyorsun yani. İstiyor ki insan şöyle ne güzel değil mi? Herkes Allah'a kulluğu yerine getiren, helale harama dikkat eden, birbirine gördüğümüz selam veren, komşusu komşusundan güvende olduğu insanlar olsak ne güzel olur ya. Ne güzel olur değil mi? Şimdi komşu komşunun komşudan güvende değil. Bırak komşu komşudan. Bir aile ferdi kendi ailesinin içindeki fertlerden güvende değil ya. Ya düştüğümüz, düşünüldüğümüz, lütfen rica ederim Allah rızası için söylüyorum ya, duruma bakar mısınız ya? Ne kadar vahim ama bu ya. Bugün bir çocuk ana babasından güvende değil. Bir ana baba evladından güvende değil. Kardeş kardeşe güvenemeyecek hale geldi. Komşu komşuya güvenemiyor. Ne kadar, affedersin yanlış anlamayın ya, ben bunu söylüyorum ama gerçek bu. Çok zor bir durum bu. Çok kötü bir durum bu ya. Yani Allah vermesin. Yarın öbür gün bir savaş gibi felaket olsa cepheye arkana güvenip de gidemezsin yani. Kime güvenip kime emanet edeceksin? Çoluk çocuğunu bırakacaksın da gideceksin düşmanla cephede savaş edeceksin. Bak ne kadar bizi kötü bir duruma düşürüyor aslında. Farkında değiliz biz. Allah korusun öyle bir hale düşmeyelim ama çok vahim bir durum var aslında burada. Ama kendi aralarında Allah'ın kitabını yürürlüğe sokmuş, Muhammed Mustafa'nın aleyhisselamın adeti ahlakıyla, kulluğuyla bir duruş fertler olarak sergileyen olsak, o zaman daha bir başka olur. Allah'ın da yardımı olur. Allah'ın da bereketi olur. Efendime söyleyeyim, önde giden arkadakine güven duyar. Rahat eder. Mücadele Allah için olmuş olur. Allah'ın hükmüyle hükmedilen, Allah'ın kulluğu yerine getirilen yeri korur, yer korunmuş olur. Hiçbir yandan şüpheye yer kalmaz. Allah yolunda mücadele edilmiş, şehadete erilmiş olur. Verilen mücadele hak olur. Oradan kaçmak büyük günah olur. Günahı kebirdir. Müminlerin canlarının, mallarının tehlikeye düştüğü yerde savaştan kaçmak kebair günahlardandır. Günahların en büyüklerindendir. Ne demek bu? Müminlerin, Müslümanların canlarını, namuslarını ve mallarını e, savunmasız bırakmaktır. Düşmanın senin kaçtığını görmekle cesaretlenmesini sağlamaktır. Ondan kebair günahlardan, büyük günahlardandır savaştan kaçmak. Bilmiyorum buraya nereden geldim gene ama gerçekten arkadaşlar biz beşere becerebiliriz. Biz başarabiliriz. Bu toprakların eski şanına, eski şerefine, eski kıymet ve Allah nazarında değerine ulaşmasını, erişmesini inanın ki temin, tedarik edebiliriz. Yeter ki biz öncü önder örnek, usulde, uslupta, amelde, imanda, Allah'a kulluk ve ibadette Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı kendimize alalım. Yoksa başka yolda yok yalnız.